Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mia. Bugün sizlerle yani mini oyuncak kenti markette çekeceğiz. Yani mini oyuncak kenti markette alışveriş yapacak. Hemen geçelim. İlk müşterimiz gelir. Oh, geldik mi? Abla ya, çok sıkıldım. Evet canım, geldik, merak etme. Hadi geçelim o zaman. Evet efendim, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Yani mini markete hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Biz öncelikle alışverişe gelmiştik. Evet, alışverişe geldik. Sepetleriniz nerede ilk önce? Sepetle başlayalım alışverişe. Hemen efendim göstereyim ben size, gelin. Ay, geldik geldik. Buradan istediğiniz sepeti alabilirsiniz. Böyle büyük boy, küçük, orta boy ve küçük boy sepetlerimiz var. Biz küçük boy alalım çünkü pek bir şey almayacağız zaten, değil mi abla? Evet canım kardeşim, evet. Hemen alayım şunu. Ah, listeyi de içine atayım da şey yapmasın, bize yük olmasın. Ah, artık geçelim. Efendim bir ihtiyacınız olursa ben hemen kasanın oradayım. Bana seslenin. İsminiz neydi? Tay. Peki Tay Bey, biz size bir şey olursa çağırırız. Peki görüşürüz. Ben gideyim kasanın oraya. Evet kardeşim, biz de şuradan başlayalım alışverişe. Hemen gel. Şöyle yapalım. Evet, burada ne ürünler var? Bakım ürünleri var kardeşim. Alalım mı sana ister? Yok abla ya, bizim bakım ürünlerimize ihtiyacımız yok değil mi? Bakayım ben de listeye. Burada öyle bir şey yazmıyor abla. Tamam kardeşim, bir sonraki reyona bakalım. Aa, burada bir sürü kitap var. Bunlardan alacağımızı hatırlıyorum ben. Evet, zaten alacakmışız bak. Burada yazıyor. İki tane kitap alalım. İki tane kitap alın demişiz. Tamam. Şu ikisini alalım mı? Anne tavuk ile badi badi ördek. Bana uyar. Bir ve iki. İki kitap yani seriden. Bunların hepsi seri. Neyse. Gel. Oyuncaklar nerede acaba ya? Karşı tarafta yiyecekler falan var. Bir sorayım ben. Tay Bey.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Oyuncaklar neredeydi acaba? Hemen göstereyim. Bakın şu çekmecelerde oyuncaklarımız var bu bölmede. Bu bölmede de okul eşyaları var. Çıkartmalar var yani. Çıkartma şeylerimiz var. İsterseniz dilerseniz açıp göstereyim. İşte böyle kitaplar ve benzeri şeyler. Yani böyle şeylerimiz var. Bunlardan almayacaktık. Biz oyuncak bakacaktık da. Bu tavşanlıyı alalım. Yok, bu tavşanlıyı almayalım abla. Bir tane oyuncak demişiz zaten. Bunlardan var zaten. En iyisi biz... Ha, şunu alalım. Çok tatlı görünüyor. Hem böyle jelibon gibi. Evet. Kapatayım mı? Kapatayım mı isterseniz? Yani alışveriş yapmayacaksınız. Böyle açık durmuyor da genellikle. Tamam, kapatabilirsiniz. Ay, kapatamadım. Evet, biz diğer reyonlara geçelim. Ah, bir şey düşmüş. Beni bekle abla ya. Gel hadi. Burada sanırım kıyafet, yani böyle saç bandı ve taçlar var. Evet efendim, istediğinizi alabilirsiniz. Vallahi ben şundan alacağım. Zaten yazmıştım listeye. Saç bandına ihtiyacım var. Ay, çıkmadı da. Bunu da sana alayım en iyisi. Bana uyar. Zaten oluyor. Bence olur bence. Olmazsa iade hakkımız var mı? Evet, tabii ki de. Bir deneyelim ya biz. Evet, deneyelim. Evet, işte taktık. Çok güzel oldu mu Tahir Bey? Evet efendim, ikinize de gerçekten çok güzel oldu. Tamam, biz bunları alalım o halde. Çıkaralım da. Ay, çıkamadım. Ha. Devam edelim şöyle. Zaten taç almayacağız. Aa, yiyecek reyonu varmış. Yiyecek reyonuna bakalım. Tamam. Geçelim. Listeye bakar mısın Limon, ne alacakmışız? Tamam abla, listeyi orada unuttum. Bir ihtiyacınız olursa beni çağırın. Lütfen. Tamam. Ay, düşüyorum ben de ya ikide bir. Ne alacakmışız abla? Balık alın diyor. Sadece balık yiyeceklerden, öyle mi? Evet, sadece balık alacakmışız. Tamam. Balık nerede? İh, burada. Bunu sepete atar mısın kardeşim? Tamam abla, atayım.
Aa, biz okul eşyalarını atlamışız abla. Tamam, okul eşyalarına da bakalım ihtiyacımız varsa. Kalem ihtiyacın var mı senin? Bir tane. Lacivert aldım ben. Ben de sarıyı alayım. Ay düştü. Ah, düşüp duruyor ya. Ben bunları koyamıyorum. Hah. Notluk falan ihtiyacın var mı? Çek koparlı. Yok yok, defterde yok. Tamam, geçelim. Zaten yiyecek reyonuna bakmıştık. Alacağımız bir şey yok değil mi abla? Evet evet. İçecek bir şey almayacakmışız zaten. Hemen devam edelim. Aa, bu ne? Bu bir biberon. İçinde süt mü var acaba? Evet efendim, onun içinde süt olması gerekiyordu. Bebekler veya şeyler için burası da böyle ne diyeyim? Hah, evcil hayvanlar. Ya bizim tavşanımız vardı. Tavşana uygun bir şey mi? Evet efendim. Tamam, biz alalım o zaman ya bunu. Buradan tavşanımız için. Buralar hepsi tavşan ve bebek değil mi? Yani hayvan, evcil hayvan. Yok yok, biz bunları almayacağız. Biz sadece şu bir dakika alamadım. Şu takı güzel olur bence bizim evcil hayvanımıza, değil mi Limon? Evet abla, evet de hadi artık lütfen eve gidelim. Çok yoruldum. Tamam, gidelim kardeşim. Şu makaronlardan da mı bir tane alsak? Abla tamam alalım ya. Listede var zaten. Tamam. Şurada makaronlar. Şu makaronlardan verebilir misiniz? Tamam vereyim. Ay düştüm ben de ya. Kasa arkası ürünümüz bu. Başka kasa arkası ürünümüz de var isterseniz. Yok yok, biz şunlardan alacağız. İstediğinizi alabilirsiniz. Biz böyle bir şey alacağız. Bu makarondan alacağız yani bu meyve aromalıdan. Evet efendim, borcumuz ne kadardı? Hemen bakayım efendim borcunuza. Ay, düşüyorum ben de ya ikide bir. Üf. Heh. Kasamı da alayım. Bip. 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 Ay bip.
Bip. Bip. Bip. Bip. Bip. Oh, ama ürün almışsınız. Elim yoruldu. Borcunuz 200 mini kuruş.